Hepinize merhaba arkadaşlar. Limon kürüm oldu ve bitti. Süzüyoruz. Süzdükten sonra sabah, öğlen, akşam yemeklerden yarım saat önce tüketiyoruz arkadaşlar. Yani bakın tek başına bunlardan mucize beklemiyoruz. Yememizi düzenliyoruz. Bundan öncesi en önemli olan şeyimiz, aslında ilk başta yapmanız gereken tek bir şey var. Kilo vermeye kararlıysak ve azmimiz varsa ilk önce doktora gidin arkadaşlar. Lütfen doktor kontrolünde bütün tahlillerinizi yaptırın. Doktorunuza söyleyin. Vücudunuzda herhangi bir vitamin eksikliği ya da bir sıkıntı varsa kilo vermeniz büyük bir sıkıntı. Bunları en başta öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü benim insülin direncim hep yüksekti ve ben hiçbir şekilde kilo veremiyordum. Ne yaparsam yapayım ve yanlış bir beslenme şeklim olduğunu öğrendim. Vücudumda tamamen tükettiğim her şeyin karbonhidrat ağırlıklı olduğunu öğrendim. O yüzden beslenme şeklimi düzelttim. Bunu size ilerleyen günlerde ve zamanlarda her şeyi tek tek anlatacağım. Ama bu limon kürü sizin hayatınız olsun. Ben bunu iki aydır düzenli her gün tüketiyorum. Doktorum ve eczacıma danıştım. Pişirerek olduğu için arkadaşlar mideye asla zarar vermiyor. Ki şöyle söyleyeyim, eczacım bana istersen bunu günlük su niyetine bile tüketebilirsin dedi. Ama öyle bir şey yapmıyorum. Normali neyse günlük dört bardak dört bardak tüketiyorum. Sizlerin de bu şekilde kullanmasını istiyorum. Ama önce doktorumuza danışıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.